Kim o? Kimsin sen be? Kimsin? Kimsin sen be dayı? Şöyle gelsene.
Söndür şu lambaları çabuk. Çabuk söndür şu lambaları.
Neyi söndüreyim dayı?
Lambaları söndür.
Dayı sen kimsin?
Söndür şu lambaları çabuk.
Söndürmem dayı.
Çabuk. Bak temizlerim seni şimdi.
Temizle dayı.
Bak vururum bak.
Vur dayı.
Söndür lambaları.
Niye söndüreyim dayı?
Söndür lambaları.
Söndürmüyorum dayı.
Söndür lambaları, vuracağım bak şimdi seni. Bak. Söndür, söndür çabuk çabuk çabuk.
Söndürmem dayı.
Bak dayı söndür.
Söndürmem.
Ya söndürsene lambayı.
Dayı niye söndüreyim lan?
Lan söndür şu lambayı be. Söndür.
Dayı sen kim? Kim?
Söndür lambayı.
Sönmez lamba dayı.
Lambaları söndür.
Yok sönmez.
Söndür şu lambayı.
Dayı sönmez lamba.
Söndür lambayı çabuk çabuk.
Niye söndüreyim dayı lambayı ya?
Yürü yürü bak yürü. Yürü.
Nereye yürüyeceğim dayı?
Yürü çabuk hadi.
Yürümem ben.
Yürüsene yürü.
Yürümem.
Ulan yürüsene yürü.
Vur, vur.
Bak. Canına mı susadın sen?
Susadım.
Susadın mı canına?
Susadım dayı. Çek vur.
Söndür, söndür.
Çek vur. Benim kimseden korkum yok.
Söndür şu lambayı.
Vur dayı vur.
Ulan söndür şu lambayı diyorum sana.
Niye söndüreyim lambayı ben? İn aşağıya.
Senin...
Polis arayayım da görsen şimdi bir. Gel buraya gel. Lan! Hey!